Ulan sen kimsin?
Asıl sen kimsin? Asıl siz kimsiniz? Şimdi bu arkadaşımız diğer arkadaşımızı kendi silahıyla durdurmak isterken kontrolden çıktı ve hepimizin hafızalarımızın silinmesine yol açtı. Bununla ilgili bir çözüm bulmalıyız.
Ama nasıl?
Cebimde bir kumanda var, belki onunla çözebiliriz. Sen kumanda mı dedin? Evet, ne oldu ki? Salaklar, her şey planımın bir parçasıydı. Erdem ile Dat'ı ihanet ettirmek için bunca zaman plan kurdum ve tuzağıma düştünüz. O zamandan beri aslında sen değil Umut kandırıyormuş Ramazan. Yeter artık konuşmanızdan Rov, Sob, Serseri Murat, saldırın. Alo, iyi misin arkadaşım? Size bir şey.
Gak bom bom.
Erdem, Umut iyi misiniz?
Ramazan eğer Rıfkı atom bombasını üzerimize atmasaydı şimdi hafızalarımız yerinde olmazdı.
Aa söyledin de Rıfkı nerede?
Gak eğer bu videoya gak 100 ila 200 like gelmezse hepinizin evine atom bombası atarım gak şimdilik görüşmek üzere.